Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sizleri davet edişimizin nedeni partimizin geleceğiyle ilgili yönetim kurulumuzla birlikte almış olduğumuz önemli bir kararı sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurmak. Bildiğiniz üzere yerel seçimlerden sonra yönetim kurulumuzun almış olduğu kararla ilçe başkanlığı görevine atandım. Amacımız Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında yapılması planlanan ilçe kongremize kadar partimizi taşıyıp kongremize kadar partimizi taşıyıp yapılacak olan kongreyle yeni, heyecanlı ve dinamik bir yönetim yönetimin oluşmasına zemin hazırlamaktı. Fakat genel merkezimizin kongre takvimini değiştirerek iki bin on beş genel seçimlerin sonrasına bırakmasıyla yaptığımız planlarda bazı değişikliklere gitmek durumunda kaldık. Şimdi iki bin on beş Haziran ayında yapılması planlanan genel seçimlerden sonra genel seçimlerden ülkemiz, ilimiz ve ilçemiz için partimizin önümüzdeki seçimlerden daha güçlü daha güçlü çıkması amacıyla birlik ve beraberliği artırarak daha organize çalışmalara imza atmak ve partimizin ilçemizde önünü açmak adına yönetim kurulu olarak görevi bırakma kararı aldık. Bundan sonraki süreçte il yönetiminin veya genel merkezimizin atamasıyla oluşturulacak yönetim görevi devralacaktır. Bize ve partililerimize düşen görev gelecek olan yönetime sahip çıkarak yapılacak olan çalışmalara destek vermek olacaktır. Yönetim kurulumuza ve şahsıma görevde bulunduğumuz süre içinde desteğini ve güvenini esirgemeyen partililerimize, saygıdeğer Akçakocalara ve e, siz kıymetli basın emekçilerine teşekkür eder, saygılar sunarız. Teşekkür ederiz. Görevlerimizle görüştük, yani e, görüştük derken durum e, durumdan ve önümüzdeki seçimlerden daha güçlü çıkmak adına biz böyle uygun görüyoruz diye tabii ki partilerimizle e, istişarede bulunduk. Kongre süreci
Yani başarısız gördüğünüz, kendinizi yönetim olarak başarısız gördüğünüz bir şeyler mi var?
yok, hayır, başarısız görmüyor. Başarısız görmek değil ama e, şimdi yerel seçimlerden sonra e, işte atamayla gelindik. E, yönetim kurulu, yani partinin daha güçlü çıkabilmesi için o gün e, yönetimin düşmemesi icap ediyordu. E, biz ondan sonraki süreçte hani kendimizi başarısız olarak görmedik. Biz üstümüze düşeni layığıyla yapmaya çalıştık. E, bundan sonraki süreçte işte dediğim gibi eğer kongre sürecine gidebilseydik zaten bu duruma gelmemiş olacaktık. Fakat işte genel merkez takvimi Seçimlerden sonraya bırakınca bir yenilenme ihtiyacı duyduk. Çünkü önümüzde ciddi, önemli, çok önemli bir seçim var. Bunun için genel merkezin atacağı işte kişi yönetimle bizler de tabii ki kim olursa hep birlikte ona sahip çıkıp arkasında durup önümüzdeki seçimleri C H P'nin hak ettiği yere gelmesi adına herkes üstüne düşen görevi görevden kaçmayacağından hiç şüphemiz yok.
Siz olağan olağan kongre sürecine e, geçilmiş olsaydı siz adaylığı düşünecek miydiniz? Var mıydı öyle bir düşünceniz?
Yani o, o günün şartlarıyla e, belli olacaktı. Hani bugünden o gün için öyle olacaktı gibi bir şeyler söylemek doğru olmaz. Eğer o şekilde gelişseydi zaten onun için bir şeyi çalışma parti adına, kendimiz için değil parti adına bir çalışma olacak tabii ki. Ona göre e, delegeler işte yeniden hazırlanacaktı. Yani parti içi çalışma olacaktı. Fakat süreç öyle gelişmediği için zaten o aşamaya gelemedik.